Evet sevgili Terazi Burcu, kısa dönem yorumuma hoş geldin. Bakalım bu bir haftalık süreç içerisinde seni neler bekliyor? Yani bu bir hafta on günde olabilir. Evet Terazi Burcu, grand tuvalet giyinmişsin. Son derece şık, markaya çok düşkünsün. Yani üstündeki şeylerin hani böyle çok şık olmasına özen gösteriyorsun. Bu hafta itibariyle de enerjin en üst seviyelerde Terazi Burcu. Yani benim diyorsun. Ya ben ben oldum, ben yani en iyi formumdayım şu an diyorsun. Atıyorum yani şöyle örnek vereyim. Saçına şekil, yani hem erkek terazi için hem bayan terazi için işte saçını boyayıp şekil verip yepyeni bir formatta çok kaliteli bir kumaştaki gömleğini giyip, atıyorum dış pardösün de süper falan, kürk neyse işte topuklu ayakkabım erkek için işte özel markalı pantolon mu takım mı neyse, Terazi burcu bu şekilde zirvedesin ve seni mutlu eden tek şey bu. Yani huzur. Kendini iyi hissetmek. Evet yani o kadar çok aşağılanmışsın ki. Yani etrafındaki insanlardan e, zulüm, aşağılanma, bilmem ne. Yani bir türlü kafanı kaldırıp ne bir şey alabilmişsin. Yani nefret etmişsin artık ben diyorsun. Kalite, kalite, marka, marka diye bir şeyin var, anın var burada. Dimdik adımlar atıyorsun. Hani bulunduğun şehrin en böyle hani merkezi yeri neresiyse, A V M mi, sahil kenarı mı veya bir kalenin önü mü neyse artık orada böyle zıplaya zıplaya yürüyorsun bir güzel. E, hatta eşin de böyle senin, yani evli olan terazi burcu için şunu söyleyeyim, ayaklarına kapanıyor. Yani erkek terazinin ayağına eşi kapanıyor. Bayan terazinin ayaklarına da eşi kapanıyor. Yani böyle seni öyle gördükçe o ayaklarına kapanıyor. Çünkü seni çok üzmüş. Yani sen e, ne para ne pul, yani istediğin bu olmuş zaten. Yani ben şu ben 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 şu formuma bir kavuşayım da ben bunu bunu göstereceğim demişsin yani. Hani kuş da bu arada, kuşum da onaylıyor bak, görüyorsun terazi burcu. Değil mi Mavişim? Evet, ismi Maviş bu arada. Evet, bir de e, iş kapıları açılıyor terazi burcu. Yani sen buna hep elinin tersiyle ittirmişsin iş kapılarını. Yani biraz da çok inatçı bir karakterin var. Hani istemiyorsun. Bir istiyorsun, bir istemiyorsun. Yani normalde aslında terazi burçları inatçı olmaz ama bazı konularda sabitleniyorsun.
Önce, önceliklerin var terazi. Önceliklerin mesela şu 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 olaylar gerçekleşsin ondan sonra falan gibi. Şimdi de diyorsun ki yani ben e, şu adımı da atayım ondan sonra iş. Yani gelen işe hemen evet dememe gibi bir şeyin var. Genelde elinin tersiyle ittirmişsin. Yani bu geleni de elinin tersiyle ittirme niyetindesin. Ee, ama önüne öyle şeyler serecekler ki reddetmeyeceğin şeyler olabilir. Onu söyleyeyim terazi. Hani bırakmak istemediğin e, imkanların var çünkü. Yani tam rahata, ya ben tam rahata erdim. Ya ben artık giyinip süslenip gezeceğim. Ya ben artık kafa dağıtacağım. Hani bu moddasın bu hafta. Ee, kafa dinlemek istiyorsun. Kafan çok yorgun. Hem maddi sıkıntılar, yani üst üste gelen süreçler geçirmişsin. E, fakat bu hafta bunların hepsi sona eriyor. Hiçbir şey kalmıyor yani üzüntü adına. Ve sen hani zirvedesin. Sadece şunu görüyorum. Ayaklarına kapanan bir kişi. Ölüyor. Ayaklarında el pençe. Yapma gülüm etme gülüm. Yani böyle peşinden senin e, ve sana resmi bir şey veriyor. Yani üzerine ev mi veriyor, ne yap? O derece. Yani hani e, tapu mu veriyor veya yani sana öyle bir imkan veriyor ki araba veriyor olabilir, bilemiyorum. Yani terazi burcu sana yani ayaklarına her şeyi seriyor. Sen buna rağmen bile hala hala bakmıyorsun. <laughs> Yani o seni öyle bir kırmış ki bu kişi. Bilmiyorum. Ya canım kabul et, hani o kadar da şey olma derim <laughs> yani bilmiyorum da. Evet. E, bir de e, evli olan terazi burçları için e, çocuğunla ilgili e, iş kapıları açılmış gözüküyor. Hani daha da farklı iş kapıları açılıyor. Hatta bu yurt dışına kadar uzanıyor terazi burcu. Hazır ol. Yani çocuğun yurt dışına evlenebilir, yurt dışına bir işe gidebilir. Ee, yani senin de bir ayağın ileride yurt dışında olabilir. Çocuğundan ötürü. Şu an değilse bile. Veya bekar olan terazi burcu için şunu söyleyeyim. İş bağlantıların yurt dışıyla alakalı. Terazi burcu. Ve e, hane içerisinde iki akraba var. Bu iki akraba ikiz kardeş gibi birbirlerine benziyorlar. Bunlar senin neyin oluyor bilmiyorum. Ama e, saçları diken diken oluyor. Gözleri patlıyor. Yani böyle gördükçe seni çıldırıyorlar. Yani e, akılları başlarından gidiyor diyebilirim. Sevgili terazi.
Çok yani ben artık asil olacağım diyorsun. Zaten asilsin terazi burcu ama asaletini arttırıyorsun. Yani ben tamam ya tamam ya diyorsun, ben klas yerlerde oturacağım. Görsünler bakalım yaşamak neymiş göstereceğim diyorsun ve hani bunu da yapıyorsun sevgili terazi burcu. Ama bu yazık yani ayağının dibinde sürünen insan bilmiyorum yani <laughs> Allah hayır etsin. Senin peşinden ayrılmıyor. Ee, önüne dünyayı seriyor sevgili terazi. Artık bunu değerlendirip <laughs> değerlendirmemek senin elinde yani. Evet, böyle de güzel bir şey gözüküyor yani. Çok dualar okumuşsun. Duaların yerini bulmuş. Yani içinden çok ah etmişsin. Hani hani Allah'la konuşmuşsun, böyle kendi kendine konuşmuşsun. Yani ya bu bunu böyle yapıyor da bilmem ne de işte ben bunları yaşıyorum, neden yaşıyorum? Bir günde işte şey olmaz mı falan gibi kendi kendine bir çıkarımlar yapmışsın. Bu arada hane içerisinde Ü harfli birisi koşa koşa geliyor. Bu Ü harfli kişi e, bir şeyleri başaran bir insan. E, eli kolu her yerde. Yani e, senin birçok şeyine destek oluyor bu Ü harfli kişi. Hani haneye sanki kol kanat mı geliyor? Diyelim karı kocasınızdır. E, bu sizin bir akrabanızdır. Sizden hani desteğini hiç eksik etmiyordur. Yine böyle bu şekilde bir destekle geliyor sevgili terazi burcu. <clears throat> Ee, bu aralar bayan terazi burçları ile ilgili bu hafta yani yakın süreç içerisinde e, yüz cilt bakımı yani e, porselen bir cilde ulaşıyorsun. Yani aldığın makyaj malzemelerinin kalitesini mi arttırıyorsun veya kremler ne bilmiyorum. Cildin çok dikkat çekecek. Yani başardım diyorsun. Tek hani e, kafanda o var. Yani cildimi bu hale getireceğim gibi bir hedef edinmişsin. Evet terazi burcu, yani bu hafta itibariyle senin gündeminde olan asalet. Asalet, şıklık, gezme, tozma bu. Artık e, diğeri bonus. Yani ayaklarına kapanan ve dünyayı önüne seren insan bu işin bonusu. Bunu dikkate alıyor musun, almıyor musun onu bilemiyorum. Evet terazi burcu. Şimdi tabağımıza bir bakalım.
Birikimlerin artıyor terazi. Yani kendin artık bir balık şekline dönüşmüşsün. Hani e, maddi durumunu çok çok iyi hale getiriyorsun. Ama buna ortak olmak isteyen, sürekli dibinden ayrılmayan bir su grubu var. Bu yengeç olabilir. Yani kıskacıyla yani böyle tepende senin dibinde hiç ayrılmıyor filan. Yani e, bir akraban olabilir bu. Hani buna da dikkat etmeni öneririm. Çünkü hemen koştura koştura geliyor yani. Sevgili terazi. Ay yani bu ayaklarına az önce kapanan kişi şimdi de yani kaşıklarla böyle tatlıyı ağzına getiriyor. Suları dibine getiriyor. Hayatım su iç. Aman şunu getirdim, meyveler taşıyor falan filan. Artık yani önünden arkandan koşturuyor senin terazi burcu. Yani artık bu insana bilmiyorum. Yani öyle kabulleniyorsun ama yani asla da içinde bir kırıklık, affetmeme bu var. Ee, sen bilirsin diyorum terazi. Bunu ancak yani sana bu insan uzaylı gibi geliyor. <laughs> Yani öyle bir şeyin var. Yani bu nasıl bir şeye dönüştü diyorsun artık yani. Evet terazi burcu. Bu hafta senin gündemin şıklık, zarafet, e, yolculuklar, iş imkanları, e, mukavele imzalamalar falan, yani hareketli bir dönem bekliyor. Bir de tabii bu senin önünden arkandan ayrılmayan, seni deli gibi koşturan bu kişi, e, hani evliysen bu eşin, yani çok değişiyor sevgili terazi burcu. Evet, bu haftalık bakımımız bu kadar, yorumum bu kadar. Kendine iyi bak diyorum terazi burcu.